Adamın biri aylak aylak geziyormuş. Pele püsürü böyle, tamam mı? İş yok, güç yok, ne yapsın? Çaresiz de. Demişler ki işte şurada bir parti var, gelir misin? Gel. Karnını falan doyurursun. Girse ki çok zengin, böyle muhteşem bir balo. Ortada bir havuz. Havuzda balıklar. Adam çıkmış ortaya, bu şeyin sahibi, parti sahibi atlayana demiş, bütün servetimi bağışlayacağım demiş. Ama pirana, köpek balığı her şey var havuzda. Adam havuzun başına gelmiş, cesaret edememiş. Sonra birden atlamış, yüzmeye başlamış. Karşıya geçmiş, koşarak bu tarafa gelmiş. İpne nerede ipne demiş. Lan ne yapacaksın ipneyi demişler. Dünya kadar param var, istediğini yap. O da demiş ki beni havuza atan ibneyi arıyorum demiş.